Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Kerem'le beraber Murder yani katil kim oynuyoruz. Kerem nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, biz deyiz. Yani siz derken herhalde seyircileri de laf söylüyor.
Tabii ben hiç seyircileri unutmam.
Tabii hiçbir zaman unutmaz.
Bir de yani az önce hack gördük ya. Biz az önce bekleme alanında hack gördük arkadaşlar. Bak uçuyordu. Adam bana hack, beni hack sandı.
Adam,
SS aldım falan dedi.
dur bir dakika anlatayım. Adam 6 blokluk yere çıkmış, 6. Ve yanında hiç böyle
Yok yok.
tırmanacak şeyde falan da yok. Kerem gel burada kanka, biri çıkıyor.
Ya bak burada da adam var. Bak yukarı bak, yukarı yukarı. Bunun tepesi.
Aa bak adam daha demin tepesine çıkmıştı. Nasıl hack? Kerem buralarda kanka şey altın çok çıkıyor. Yanıma gelsene. Ve ben şu an yayımı aldım.
Gel.
Aa sen buradaymışsın. Acaba Kerem mi katil?
Beni altın topluyorum kendi adıma.
Aa lan adamlar. Oha Kerem videoda göreceksin. Adam gözümün önünde uçtu. Allah'ını seviyorsan gel. Arkadaşlar gördünüz mü? Adam gözümüzün önünde.
Gel gel gel, katili buldum. Neredesin? Gel gel gel.
Ortaya gel, ortaya gel.
Ortadayım zaten, geri zekalı.
Hangisi?
Gel kız da, ha, gel. Gel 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 gel.
Allah abi ya yanlışlıkla okumu fırlattım. Neyse 5 tane şey lazım bana.
Dur burada kız vardı lan.
Aa kız.
Aynen o kızı kız kız.
Dur 2 tane daha gelsin ok alacağım. 1. Hadi lan bir tane daha. Tamam 2.
Abi katil kim? Herkesi öldürüyor ama tıkır.
Kanka kim? Abi daha demin önümden var ya. Adam Kerem bak buradaydı.
Bu.
Buradaydı.
Şey kaç kaç o katili arkandaki arkandaki.
Allah kahretsin. Kerem adam.
Şey.
Aa öldürdüm.
Bende de ok vardı. Siz niye öldürdünüz?
Kanka adam şuradan şuraya atladı hem de uçar. Aa bak ağacın üstünde. Arkadaşlar güzel vurdum. Arkadaşlar güzel vurduk ama yani hackler var. Neyse ikinci partta görüşmek üzere. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partta hadi dedektif benim. Altın toplamama gerek yok aslında. Neyse.
Abi, ama top ama sınırsız okum yok.
Bak arkadaşlar o oraya nasıl çıktı? Hani hack. Yılın hack'i.
Neredesin?
Ortadayım ben.
Vur bana.
Tamam. Sıkıntı yok.
<clears throat> ZX'de.
Bir şey diyeyim bak arkadaşlar, Kerem'e sıkacaktım ha. Harbi böyle içimden geçti.
Evet ama kendin de ölüyorsun bana sıkınca.
Hayır ya biliyorum lan sen katildin ama. Evet Kerem'i izliyoruz. Kanka yer söylemeyeceğim. Eğer son zamanlara doğru eğer zamanı yetmezse söyleyeceğim. Zaten adam geri zekalı. Aa solunda da var. Solunda 3 kişi var kanka. <coughs> Bunlar da mal, arka arkaya gidiyorlar.
<laughs>
Ve Kerem kazanacak da kaç kişi kaldı, o daha var.
3 kişi var oğlum, ne daha var dediğin.
E tamam işte var.
Yalnız ben yay alacağım ya, bir tane lazım. Yayım oldu lan. Ha olmadı. 11. Ha şunları atayım ya. Envanter'de. O adamlar ne söylesene gerisi Allah.
Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Kanka bir dakika
Gelirse.
adam abi al işte. Arkadaşlar adam buraya nasıl çıkmış? Söylesenize bize. Kanka hani LCTR yazısı var ya büyük.
Nerede?
Abi ortaya gelsene.
Tamam.
LCTR yazısı var, sağa dön.
Ha.
Bak onun üstünde adam, sol tarafında. Arkadaşlar nasıl olabilir o? Nereden atlayacak?
Ya bilmiyorum eğer abi diğer adamlar nerede?
Bir bakayım. Aa zaten o adam kalmış tek. Aa arkadaşlar bakın nasıl uçuyor, bak bak. Bak. Bak buraya çıkılmıyor normalde bak. Bak arkadaşlar.
Ama ben şimdi onu vuramayacağım. Ben kendimi kazandım sayıyorum valla.
Arkadaşlar bakın buraya çıkılmıyor. Adam oraya nasıl çıktı? Evet arkadaşlar. Bu eli Kerem kazandı bence. Çünkü adam hile yaptı. Neyse 3. partta ve son partımızda görüşmek üzere. Bay bay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kanka harita neydi? Evet o haritayı kimse okuyamaz herhalde.
Health card.
Her kural.
Ki 12 mi?
Söylesene.
Uy uy.
12 12 ve 12 12 ve Osas.
Bizim Kerem şey yapıyor şimdi, merdivenlerden iniyor.
Ben dedim.
Ağzında Kerem A'dan Z'ye, Z'den W, Q her lafı söylüyor. Osas. En aşağı indiğinde öyle diyor.
Ama canlı görmeleri lazım.
Aynen. Gel bir yapalım mı?
Bu arada benim kanalıma da bakın hafta sonları, bak hafta sonları facecam'le video çekeceğim. Ama hafta sonu yayınlamayacağım hepsini.
Aa! Aa!
Ya.
Facecam'li çekecekmiş.
Sen çekim yok mu?
Arkadaşlar siz de facecam'li video gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir like atmayı unutmayınız. Herkes bir like atsa, yani 20 kişi gelse, yani emeğe saygı lütfen. Herkes bir like atsa.
Ya hayır ya, oyun çok çok bitti. Bir tane daha çekelim.
Aynen
Direkt bu harita, bu harita.
bir tane daha çekelim.
Tamam, kesme, hiç kesme. Arkadaşlar benim programımı burada da görsünler.
16 kişi de olunca videoyu başlatacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kerem nasıl?
<laughs>
Acaba kim katil? Evet arkadaşlar, şimdi son partimizdayız. Acaba katil kim yani şeyiz? Ben de olabilirim, Kerem de olabilir.
Hani ben sonunda ikisini neden öldürdüm biliyor musun?
Efendim?
Sen dedektifim dedin ya.
He.
Neden öldürdüm?
Ne diyorsun lan?
Abi sen bana direkt dedektifim dedin ya.
He.
İşte ben seni ondan öldürdüm. Yoksa önümde 10 kişi daha vardı benim.
Oğlum katil buralarda. Aa katil o vallahi o. Allah bismillahirrahmanirrahim. Üst kata gel. Üst kata gel. Aşağı kata atladım. Ya Allah bismillah. Ha?
Lan kim gerizekalı söylesene.
Tamam lan bu değilmiş. Bir an akras şeyine girdim işte. Kanka baktım şey vardı.
At
Adamın önünde birkaç tane ölü vardı. Aha adam vallahi adam.
Kazandı.
Ha.
Yeah.
Evet arkadaşlar videonun da burada sonuna gelelim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.